Selam dostlar, bu videomuzda Xiaomi'nin araç kameraları için kullandığı yan markası olan yetmiş mai'nin A beş yüz S Pro Plus modelinin bir incelemesini yapıyoruz. iki nokta yedi K Ultra H D video çekimi ve telefon uygulaması da bulunuyor. Kameraya bağlanabiliyoruz. Ek olarak arka kamerada satın alıp arkayı da kayıt edebiliyorsunuz ve Wi-Fi ve G P S özellikleri bulunuyor. Telefonunuza Wi-Fi üzerinden bağlanabiliyorsunuz. iki bin beş yüz doksan iki çarpı bin dokuz yüz kırk dört piksel çözünürlükte video kayıtları yapabiliyor. yüz kırk derecelik bir lense sahip, beş volt iki amperlik bir giriş istiyormuş arkadaşlar. Kutu içerisinde hızlıca bir bakıp daha sonra kuruluma geçelim ve incelemelerimizi yapalım bakalım. Bunun içerisinde bir tane elektrostatik film bulunuyor. Bu filmi direkt cama yapıştırıp daha sonra bunu yapıştırıyorsunuz. Kullanma kılavuzu var. Türkçe seçenek yok maalesef. Alt bölümde bir şey var mı? Uzun bir kablo var. Direkt şarj soketine götürebileceğiniz cama yapıştırma aparatı var. Bu aparatı cama yapıştırdıktan sonra kamerayı bu şekilde takarak kullanabiliyorsunuz. Bu kabloyu geçirmek için kullanacağınız aparat. Bunu da montajını yaparken göstereceğiz. Ha, burada da şey var. Burada da çakmaklık girişi var. Şu kırmızı olan bölgeye kamerayı takıyorsunuz. Siyah olan tarafı da telefon şarj etmek için veya aracınızda U S B'de ihtiyacınız olan bir şey kullanmak için kullanabilirsiniz. Şimdi kamerayı park halinde çalıştırabilmek için akü bağlantısı yapmanız gerekiyor. Kutu içerisinde akü bağlantı kabloları gelmiyor. Bunu ayrıyetten satın alıyorsunuz. İçerisinde olan batarya da beş yüz miliamper arkadaşlar. U S B tester'la bunun ne kadar süre gideceğini hesaplayacağım. Direkt bağlantıyı yapıp çalıştıralım bakalım kamerayı. Şuradaki D C in bölümüne bağlıyoruz bunu. Evet, direkt kurulum ekranı geldi. Şimdi İngilizceyi seçiyoruz. Çünkü maalesef şu an Türkçe seçeneği yok. Bayağı bir yüksek sesi var arkadaşlar. Şu an Türkçe yok. İngilizceyi onaylıyoruz. Şimdi burada şuradaki L E D ışığın ne anlama geldiğini gösteriyor. Eğer yeşil yanıyorsa recording, kayıt yapıyor demek. Standby modunda, bekleme modunda mavi yanıyor. Eğer bir hata varsa da bu kırmızı yanıyor arkadaşlar. Şuradaki tuştan bahsediyor. Buna bir kere basıp bıraktığınız zaman ekranı kapatıyor sadece. Devamında ise basılı tuttuğunuz zaman direkt cihazı kapatabiliyorsunuz. Bundan bahsetmiş. Buradaki kare kodu okutarak yetmiş mai'nin uygulamasını indirebiliyorsunuz.
Please insert S D card.
Burada da lütfen hafıza kartı takın diyor. Şimdi hafıza kartı takacaksınız ama nasıl bir hafıza kartı takmanız gerekiyor? Ondan bir bahsedeceğim. Elimizde Samsung'un Evo Plus yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir hafıza kartı var. Benim tavsiyem yüz yirmi sekiz veya altmış dört gigabaytlık bir hafıza kartı kullanmanız ama bunu tercih ederken mutlaka Class on özellikli yüksek yazma hızına sahip bir kart kullanmanız. Çünkü bu kameranın bir dakikalık çekimi yaklaşık yüz megabaytlık bir alan kaplıyor. Yani bir dakika içerisinde yüz megabayt yazabilme özelliğine sahip bir kartınız olması gerekiyor. Yaklaşık kırk bir dakika oldu. kırk bir dakikada dört yüz yirmi dört miliamperlik bir güç harcadı. Bu da demek oluyor ki dakikada on miliamperlik bir tüketim yapıyor. Yani bir dakikada on miliamper gidiyor. İçerisindeki batarya kapasitesi beş yüz miliamper olarak düşünürsek yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakika veya yarım saat civarında bir kayıt yapabilir. Daha sonra bataryası bitecektir eğer güç girişi yoksa.
Please format S D card.
S D kartı formatlamak istiyor. Eğer kullandığınız bir S D kartsa mutlaka içerisine yedeklerinizi alın. Ben format tuşuna basıyorum.
Formatting successful.
Format tamamlandı. Kamera açılır açılmaz direkt kayıda başladı. Şimdi araca montajını yapalım. Daha sonra telefona bağlayıp neler yapabiliriz onları bir görelim. Şimdi aracımız Fiat Egea. Ben bu bölüme takacağım. Hemen üst bölümümüzde bir H G S etiketi var. Hemen onun altına daha önce burada da araç kamerası kullanıyordum zaten. Bunu çıkartıp yerine yetmiş mai'yi takacağım. Zaten çok yukarı takarsak bu bölümde şoför tarafından baktığımızda ekranı göremeyeceğiz. Biraz daha alta takmamız daha iyi olacak. İlk olarak kameranın montajını yapalım ki tam kablo boyunu ayarlayabilelim. Şimdi dostlar, yapıştıracağımız nokta kesinlikle kuru ve temiz olması gerekiyor. Sadece arkadaki aparatı değil, direkt kamerayla beraber yerleştirin ki tam böyle hizalı olabilsin. Ben elektrostatik sticker'ı kullanmayacağım. Direkt bunun üzerine yapıştıracağım. Şu şekilde yapıştırıyorum. Şimdi bunu çıkartıp daha çok sertçe bastırıp iyice yapışmasını sağlayacağız. Evet, bu şekilde kamerayı montajladık. Şimdi gelelim kablo işine. Kabloyu çekelim bakalım. Şimdi kabloyu bu bölümden alıp şu arka taraftan, şunun arkasından şöyle geçireceğim ilk olarak. Şarj noktası şu tarafta. Daha sonra kabloyu arka bölümden, şu bölümden alarak yukarıya doğru çıkartıyorum. Direkt bu karşıdan fitili sökerek aldık. Şimdi fitili söktüğümüz noktadan böyle aşağı doğru ineceğiz. Daha sonra şuraya kadar gelip şuradan da bu tarafa vereceğiz. Buradan sonrasını göreceğiz bakalım. Bu taraf sorunsuz oldu. Şimdi buradan alttan geçireceğiz. Şimdi bu iş her arabada farklı olabilir şu alt bölüm ama ben bu noktayı söktüm. Bakın şurada tırnaklar var. Bu tırnaklarla kolayca söküldü. Şu üstten geçireceğim onu. Yalnız bu biraz fazla gibi. Bu fazlalığı şu içeri doğru sokarız şimdi. Şunu bir takalım. Dediğimiz gibi kırmızı yetmiş mai yazan bölüme takıyoruz. Evet, kontağı açıyorum. Direkt kameramız açıldı ve kayda başlayacak şimdi. Evet, kayda başladı. Kontağı kapatıyorum. Şimdi kayıtlara, video kalitesine ve ayarlarına bir bakalım. Kameranın bu bölümünden yükseklik ayarı yapabilirsiniz istediğiniz gibi. Burada direkt şuna basarak
Audio Recording is on.
Ses kaydedicisini açıyorsunuz. Şu anda kayıt yaparken ayrıca sesimi de kaydediyor. Eğer buna tekrar basarsanız ses kaydediciyi kapatacak, sadece videoyu kaydedecek. Bu şekilde bastığımızda ses kaydedicisi kapalı diye uyarıyı alıyoruz.
Audio recording is off.
Şuradaki bayrak işareti ise acil durum kaydı. Bu kayıt döngü kayıt sistemi içerisinde değil de farklı bir klasörde tutuluyor ve herhangi bir şekilde silinmiyor. Buraya bastığınızda acil durum kaydı başlatılıyor. otuz saniye boyunca kaydedip bu kaydı bir daha silmiyor. Basalım.
Start recording emergency video.
Acil durum kaydı başlatıldı.
Recording complete.
Hemen yanındaki tuşta ise galeri tuşu. Bu galeri tuşuna bastığınızda galeriye girdiğinizde kaydın duracağının uyarısını veriyor. Buna onay veriyorsunuz. Kayıtları izleyebilirsiniz. Ön kamera kayıtları, arka kamera kayıtları, acil durum kayıtları, park anındaki kayıtlar ve timelapse kayıtları buradan izleyebiliyorsunuz. Şu park halindeki kayıtlar ve timelapse kayıtları yapabilmeniz için akü bağlantı kablosu takmanız gerekiyor. Ön kamera kayıtlarını görebilmek için buraya basıyoruz ve gördüğünüz gibi bütün videolara buradan ulaşabiliyoruz. Onay tuşuna bastığımızda direkt buradan da oynatabiliyoruz. Şuradan da hızlandırabiliyoruz videoyu, neler olduğunu görebilmek için. Şurada da ayarlar kısmı var arkadaşlar. Bu ayarlar kısmında video ayarlarını, sistem ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. Burada bu şekilde seçenekler var. Bunların üzerinde çok durmayacağım. Neden? Şu ayarların hepsini telefonunuzdaki uygulama üzerinden de yapabiliyorsunuz. Mesela video ayarlarına girelim. Acil durum video kaydı hassasiyetini ayarlıyorsunuz burada. Çok yüksek bir hassasiyet varsa bu cihaz hafif bir sarsıntı hissettiğinde anında acil durum kaydı başlatıyor. Şimdi onu ben size bir deneyeyim bakın. Şimdi kayıda geçelim. Cihazı salladığımda kaydın başladığını görebileceksiniz. Bakın.
Start recording emergency video.
Gördüğünüz gibi direkt salladığımız zaman bir acil durum olduğunu düşünerek acil durum kaydı başlatıyor. Uygulamayı indirdik. Açtığımızda karşımıza direkt bir giriş ekranı çıkacak arkadaşlar. Buradan yetmiş mai'nin sistemine üye olmanız gerekiyor. Ya şu Facebook veya Google hesabınıza gireceksiniz veya direkt şuradan sign up diyerek kayıt olacaksınız. Ben daha önce kayıt oldum. Hemen bir giriş yapayım. Giriş yaptıktan sonra hemen üst bölümdeki şu artı kısmına basıyorsunuz. Ve burada Add Device kısmında bu modelimiz için ekranlı ön kamera seçeneği var. Ona basıyoruz. Ayarlara giriyoruz. Buradan sistem setting'e gelip Wi-Fi hotspot ayarlarına giriş yaptıktan sonra Turn on hotspot diyor bakın. Buraya bastığımız zaman cihazın Wi-Fi'sini açıyor arkadaşlar. Telefonumuza geri dönüyoruz. Burada bağlantı butonuna basıyoruz ve Wi-Fi ayarlarına gidiyoruz arkadaşlar. Bakın karşımıza buradaki cihazın ismi çıkıyor. Ve şifre olarak da şu ekranda görünen şifreye giriyoruz. Her cihazda farklılık gösteriyor. Evet, cihaza bağlantı, internet bağlantısı yok diyor, normal. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi cihazımıza bağlandık. Direkt ekranı buradan da görebiliyoruz. Şimdi uygulama üzerinden gidelim. Burada ekranı görebiliyoruz. Ekranı her zaman izleyemiyoruz. Cihazla Wi-Fi hotspot bağlantısı varsa izleyebilirsiniz. Yoksa uzaktan izleme gibi bir durum yok. Şu bölümde buradan ayarlara girdiğimizde az önce dediğim gibi bütün ayarları buradan da yapabiliriz arkadaşlar. Kısaca anlatacağım. Ses kaydını buradan açıp kapatabiliyoruz. Screen off time, yani bu ekran sürekli açık kalsın mı yoksa bir süre sonra kapansın mı ayarlarını yapabiliyoruz. Buradaki seçenekte ise kameranın her parçayı kaç dakika kaydetmesi. Mesela bir dakika ayarlı hafıza kartını açtığınızda her videonun birer dakika olduğunu görebilirsiniz. Harita hareketlerini görebilmek için şuraya basıp buradan da Driving Route Bölümüne bastığınızda bu şekilde aracın hareket haritasını görebiliyorsunuz. Şu bölümde animasyonlu görüntüsünü de görebilirsiniz. Kaç kilometre gittiniz, hangi yolu kullandığınız gibi. Direkt cihazın üzerinde herhangi bir harita göstergesi yok arkadaşlar. Sadece kamerada bulunduğunuz noktanın koordinatlarını veren bir alt bilgi yer alıyor. Önünüzdeki aracı çok fazla yaklaştığınızda önünüzde araç var gibi bir uyarı veriyor. Eğer şeridinizden çıkarsanız şerit ayrılması gibi bir uyarı veriyor. Ama bu şerit değiştirirken de oluyor. Mesela şimdi buradan
Attention to the vehicle ahead.
bakın şu an dikkat önünüzde araç var gibi bir uyarı veriyor. Daha biraz daha yaklaştığımız zaman aynı uyarıyı tekrar verecek.
Attention to the vehicle ahead.
Bak gene verdi. Şimdi mesela sol şeride geçeceğiz.
Lane departure.
Bu şekilde şeritten şeritten ayrılma uyarısını görüyorsunuz.
Lane departure.
Yani her şeritten ayrılmada veya şeride yaklaşmada bu şekilde bir uyarıyla karşılaşıyorsunuz.
Vehicle ahead motion detected.
Uyarı sistemi bu şekilde arkadaşlar. Oldukça kullanışlı ve oldukça kaliteli bir ürün olduğunu düşünüyorum. Eğer aklınıza takılan herhangi bir soru varsa yorumlar bölümünü kullanıp sorabilirsiniz. Video size yardımcı olduysa lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.
Ne yaptın?
Bir şey yapmadım, kaçtım.
Vurdun mu?
Hayır.
Ahead. Lane departure. Attention to the vehicle ahead.